Şimdi ben dün e, bir şey söyledim. E, Nurayet Hanım dedi ki sen benim gelinimin sofrasına özensiz dedin dedi. Bak senin gelinin de dedi salatayı aynı şekilde özensiz getirdi.
Evet.
Evet.
Ben de ona dedim ki eğer gelin bunu duyuyorsa bunu bir ikaz olarak almalı. Bunu daha temiz, daha düzenli bir şekilde getireceği geri kalan menüsünü de daha temiz, daha özenli getirmeli.
Evet.
Şimdi kaç gündür geliyoruz, sofra düzenlerini görüyoruz. Şimdi siz o tabakları oraya koyarken demediniz mi kızım bu böyle değil, bu böyle olmaz.
Evet, oraya koyarken yanlış koymuştu. O mutfakta olduğumuz için buraya gelebilmedik.
İşte he.
Ona göre yanlış koyduk.
Yani.
İşte bir şey e, aksi gidince zincirleme.
Demek ki çorbalar bunlar unutulmuş, çorba da unutulmuş.
Evet. Sen çorbanın altını yıktın.
Gel,
Öyle mi alacak?
Hani benim bizim çorbayı unuttu.
gelinimiz üstünü değiştirecek mi yoksa?
İzin verseniz değiştirer.
Buradaki şeyler de bak unutulmuş.
E, bir çorbalarımızı dök. Ondan sonra istersen baklavanın şerbetini koy. Sonra da üzerine değiş istersen.
Tamam.
Hanımlar müsaade edersiniz değil mi?
Değişsin, değişsin.
Değişsin tabii ki. O şekilde servis.
Değişsin bir şey olmaz.
Çok çok sevindim. Çünkü beş gündü e, Şelale Hanım e, şakı, şakıyamadı. Bugün şakıyacaktı. Bugün de kaldı. Şelale Hanım benimkine gülüyordu hani yemeğimize.
Hayır, ben senin gelinine gülmedim. Hiç, nəinki sənin gelinine, heç kimə gülməm mən. Niyə də gülməliyəm? Ama sənin gelinine gülmədim.
Gülmüştün ama yani
Ee, Aysel Hanım'ın bir lafına güldüm, sənin gelinine gülmədim.
Aysel.
Ben o gün də söyləyirəm, bu gün də söyləyirəm.
Evet, sizin gelinize gülmedi ya. Bir yanlış anlaşılma oldu.
Evet.
Ya onun güldüğüne de ben yani kızmadım.
Niyə də gülməliyəm sənin gelinine?
Olabilir.
Hayır, sənin gelinine gülmədim.
Şelaleye o kadar o çiçeğe taktı ya, ben de ona taktıydım. Senin gelinin e, çiğ köftesi olmamış diye. Onun gelini de hiç becerip de getiremedi şey. Benim gelinim becerdi. Elleri yar oldu.
Yemek mi? Bir tanesini yetiştiremedim zaten. Kalan hepsi hazır.
Salatada mı dedi bir şey mi? Ne dedi salata?
Qaşıq salatasıydı. Ne?
Yok, mimozaydı.
Mimoza, evet. Elə mimozanın yüzünden oldu.
Niye?
Zamanı ona kaybeledi.
Aa, tüh.
Evet.
E tabii o biraz farklı bir salata, aşamalı, birçok...
Farklı da evet. Ona göre
Keşke köftemiz olaydı, salata olmayaydı. Salata olmasa da olurdu, köftemiz bizim şey yemeğimizdi.
Öyle mi? Yani mesela çiğ köfte gelseydi de salata gelmeseydi aynı kefeye koymadınız mı?
Evet. Çünkü çiğ köfte aynı kefeye koymazdık.
Koymaz mıydınız?
Çünkü köfte senin verdiğin yemekti. Onun bizim önümüze gelmek mecburiyetindeydi.
Benim nazarımda salata da aynı.
o salata ara, ara yemek, bir de yanında yaprak sarması var, etli yaprak sarması.
Tabii şimdi yani yemeğin yanındaki salata değil ki. Ara yemeklerden birisi.
Evet.
Onun için onu yetiştirmeye çalışmış.
Peki dün farklı sofralardan <laughs> bahsettiniz. Şimdi farklılığı bu menüde bana gösterir misiniz? Farklılık hangisi?
Salatamız farklı, e, mimoza salatamız, e, yemeğimiz, şafılamız farklı.
Mimoza. Yemek.
Siz e, pirinçle yapıyorsanız biz etle yapırıq.
E, etlendi bizimki de.
Biz de et,
Etini hepimiz yapıyor.
Bizimki de etlendi.
biz de kıymalı yapıyoruz.
Yaprağı
Hepimiz etine
Lahana.
buradan marketten aldı.
yaparız.
Evet, buradan aldık yaprağı.
Peki Azerbaycan sarmasının farklısı, nesi farklı?
E, neyi farklı?
Farkı pirincini az bir şey koyarıq. Hiç yüz gram da gelmez, o kadar koyarıq ama etle sararıq.
Sade etine bile sararız e, yaprak dolmasını.
Bak şimdi biz böyle bir tutam kadar e, pirinç kattık.
Ama el açma paklavası var. Hiçbirinizin geliniz yapmadı.
Bu işte elde kesme hıncel. El kesimi. Evde böyle kesip yaparız.
Paklavanın içine zerdeçal qoyuraq, e, e, kakulya qoyuraq.
Kakule var sizin.
Burada adlar farklı deyini. Biraz e, söylemeyine zorluk çəkirəm onların adını.
Evet, farklı bir baklava.
Evet, farklı paklava.
Ya sadece şerbeti farklı.
Sizinki gibi, bizimki gibi değil yani, farklı.
He.
Şimdi bir de bir şey daha söyleyeceğim. Tamam farklı olabilir ama o da bitmemiş daha. Onun da şerbeti dökülmemiş daha.
Hayır, bitti. O elə olur. O, hayır, fırından çıxanda şərbəti tökülməlidir.
Yani şerbeti daha dökülmemiş. Daha yeni fırında pişiyor dediniz.
A, a, son,
Öyle mi dedi?
Ha.
hayır, sonunu qoyduq.
Yani biz geldiğimizde fırında pişiyor dediniz.
Öyle mi?
A, a, son, sonuydu.
Baklava ne durumda?
Baklavam hazır.
Ha şimdi pişiyor demişler de ben yoktum.
Hazırdı, paklava hazırdı. E, hayır, hayır, yok,
Yok yok hazır o.
Ha hazırmış.
pişmişti, şərbətini tökdü.
Öyle mi oluyor sizde?
Hə, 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 sonradan qoyulur.
Sonradan mı konuluyor şerbeti?
Baklavanın şerbetine takmışlar ya. Şimdi dökülür o bizde böyle.
Burada bir tane yeşillik var çorbanın üstünde. Bu süs diye mi konmuş yoksa
Ne yeşilliği, ben bir
Ne
yani
şey...
yeşilliği?
bir bir şey var. Bak daha hiç dokunmadım. Bir yaprak var burada.
Nedir o ya? Yaprak mı?
Yani neyin yaprağı olduğunu bilmiyorum.
Maydanoz yaprağını ne?
Maydanoz mu? Yani bunu süs diye mi koydu üstüne yoksa?
Yok.
O ne o?
Hayır, süsleyini
Bence
Yani
koymadı.
baharatlardır.
ha şöyle göstereyim.
Ben göremiyorum da buradan.
Yani bir yeşillik maydanoz mu?
Ne var içinde yeşillik olarak?
Bilemedim yani.
Yeşillik yoktu, yakın maydanoz vardı orada, ondan düşə bilər.
Ha maydanozdur o zaman herhalde.
Yani değiştirebilir miyiz yoksa?
Ne var?
Əfsanə.
Değiştirebilir miyiz çorbayı?
Niye?
Neden?
Yani içinde bir şey var ama ne olduğunu bilemedim.
Oradan qoy, əfsanə.
Yeşil bir şey var diyor. Maydanoz mu canım o?
Əlinə maydanoz mu düşdü, əfsanə?
Bir bak bakayım, sen tanırsın en iyi.
Hani başka, bunun dışında başka yeşillik yok.
Yəqin maydanozdur. Aa.
Şuraya bakayım.
Al.
Oy.
Yanlış tabak dizimi derken bunu kastetmiştim demin.
Evet.
Hayatım getirdiğinde iş, keşke şunları alsaydın ya altından. Bunların ne işi var
Onları koyun.
Əfsanə, alttakileri götür kızım, götür.
altında? Dökülüyor ben. <laughs> Dikkat et ona da.
Evet. O, onu da, o
O tabaklarla ver.
Eli titredi, gelinin ondan döküldü.
tabağı da ver.
Heyecanlandı.
Evet.
Tamam, tamam. Bir
Heyecanlandı, sakin
Üzüldü, ha,
şey yok.
olsun, sakin ol.
yetiştirmədi deyə üzüldü.
Sakin ol, tamam. Ben uzatırım, tamam canım. Siz alırken tabağınıza şunu... Ha zaten...
Ben bunu verdim.
Götür onları da.
Tamam mı? Tamam.
Benim çorbama da eli girdi saat.
Çorbayı değiştir.
Ha, tamam, o çorbayı da değiş.
Aynen bu ikisini değiştirsin.
O çorbalar değiş.
Onu da mı değiştirsin?
Değiştirsin.
Niye?
Tamam.
Yani çünkü içinde ne olduğunu
Ay şu yeşil şeyi getirsene bir göster bana.
Ne?
Nedir o efsane?
karıştı içine de gösterdim ben
Getir əfsanə.
Tamam ben değiştiririm.
arkadaşlara.
Sorun değil.
Bir bakayım bakayım neymiş o ya? Nerede o yeşil şey?
Bilmiyorum.
Ben niye görmüyorum?
Bir bakın siz de.
Karıştı içine.
Karıştı içine. Neyse içine karışmış, göremiyoruz.
Tamam ben değiştiririm. Sorun değil.
Bırak qoy əfsanə. Qoy, onu da değiştir.
Bundan değiştir.
Evet, eli girdi ona.
Sizinki niye değiş?
Eli girdi.
Eli mi girdi?
Par parmak.
Ha, devrilecek diye tutayım diye.
Ha.
Ben hıngalı göremedim. Çünkü benim tabağımda E, kepçesi mi kirliydi, tabağı mı kirliydi bilmiyorum. Ot vardı içinde. Maydanoz muydu, salata mıydı, salatalık mıydı bilmiyorum. Bir yeşillik vardı içinde.
Parmağını batırmıştı gelin benim çorbama. Çorbayı yemeye çalışacaktım, Allah'tan yemedim.
Laf demek için söylüyorlar ya. Bir şey de yok ki içinde. Ne girebilir ki? Sadece yetiştirmedim ya. O yüzden.
Yani salata yüzünden mi bu kadar ters gitti her
Peçeteden alabilir miyim?
Evet evet salata yüzünden bu kadar ters gitti.
şey?
Şimdi zaman hepimizinki aynı zaman veriliyor.
Salatada çok oyalandı.
Bak benim benim gelinim kaç çeşit yemek çıkarttı.
Ama salatası çok zaman apardı.
Tencere yemeğini çıkarttı, kazan kebabını çıkarttı, pilavını yaptı, onu yaptı, bunu. Karıştırdın, dedin ki burası çiğ kalmış. Demek ki oluyormuş. Bak sen hiç yetiştiremedin.
Evet oluyormuş. Evet yetiştirmedi.
Masanı yetiştiremedin, gelinin giyinemedi, köfteyi yetiştiremedin. Buna şimdi kaç puan bekleyeceksin ki? Sen bana verdiğin puana karşı kaç puan bekliyorsun?
O, o senin vicdanına kalır. Ne versen canın sağ olsun.
Tabii ki yani vicdanı kullanma.
Şimdi bir de ben dün de dün de bunu söyledim.
Vicdanı kullanma. Evet.
Ee, biz yarı, biz yarışsak belki farklı olacak ama
Bizim masada da aynı yaptı.
Evet.
gelinlerimizin yapabildiği şeyleri menüye koymamız lazım.
Senin gelinine bir şey söylemedim ki.
Hayır bak bir şey söylediniz değil. Şimdi menü hazırlanır, hazırlarken gelininiz tek başına mı hazırladı? Beraber hazırlamadınız mı?
Evet. Evet ben yandaydım.
Demediniz mi kızım sen bunları iki buçuk saate sığdırabilecek misin?
Evet evde denedi sığdırdı ama burada sığdıramadı.
Beş yıllık değil mi gelininiz?
Evet.
E beş yıllık gelini niye
Ya beş yıllık gelin.
Beş yıllık gelin.
yetiştiremesin ki? Kendi yemekleri, kendi...
Evde de evde de yaptı.
Hayır diyor ya çok meşakkatli, çok zordu, her şey salatanın yüzünden oldu.
Evet.
Eğer salata bu kadar zorsa, bu kadar el oyalayıcı bir şeyse
Ama evde yaptı ona göre.
Çorbanın içindeki hamuru kendi yaptıysa uzun sürer ama kendi yapmadı
Evet, evet.
Hayır hayır, burada mı kestiniz?
da burada
Yok, onu evde kesti.
Hayır hayır evden
yapmadıysa dış, o
Evet.
getirdiler bu hamuru.
zaman bu da çok kolay.
Evde yap.
Daha burada meşakkatli ne var?
Burada bir şeysi yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.